Demirören Haber Ajansı.
Şehrin dışında dur da bu.
Peki çek.
Yani şehrin dışına geç al oradan çek.
Sesle beraber köydeki Yavuzköy köy çıkışı ortam, yani ortaklık diye geçiyor burası.
Burası neresiydi? Evet. Evet.
Sesle beraber tabii bir arkadaşla beraber geldik. İşte araba bir üstteki yoldan aşağı yuvarlanmayla beraber geldiğimde zaten iki ölü vardı. Ben e, tabii ölü var demedim, şey yapmadım ama iki bayan zaten ölmüştü. Üç yaralımız vardı. Onlara müdahale ettik, şey yaptık, çıkarttık, konuşturmaya başladık işte. O iki ölümüzü zaten kurtarmaya bizim gücümüz yetmedi. Cami hoparlörü verdirdim, dedim duyan gelsin kaldıralım diye işte. Vatandaşlar geldi sağ olsunlar, kaldırdık. O cesetlerimizi oradan çıkarttık. İki ölümüz var şu anda, üç yaralımız. Yaralılardan bir tanesi sanki bana ağır geldi. Diğerleri
Nereye götürülüyor? Götürülmedi değil mi şu anda?
evet evet ambulansta olay yerine zaten ben telefonu açtıktan sonra on on beş dakika içinde olay yerine AFAD, jandarma.